Deme tutunmayın. Evet, mesela tutunmamak ee, ve canın istediği zaman da burada evet olmuyorsa şurası, şurası olmuyorsa burası demek de önemli. Ama tabii ülkesinden kopmuyor. O başka mevzu, adam böyle çoluk.
Cevo. Gel oğlum gel.
Böyle tutunanlar var.
Bak. Herkes senin babana böyle ahlak öğretiyor ama. Ama bak küçücük ailenin içinde bile neler yaşıyor insanlar. Yazık. Vallahi bu dünyanın çivisi çıkmış. Ver bakayım şu kumandayı bana. Cevo be. Şu suyu veriver bakayım. Hadi. Ağzım kurudu yeminle. Açsana lan. Ay yaşa. Anan nasıl? O anan. Ha? Anladım Cevo. Sen de bana kuruldun. Kurul oğlum. Kurul. Tabii kurulacaksın. Ama bana değil, git o şerefsiz anana kurul önce sen. Tamam mı? Ben ne yaptıysam ona uydum da yaptım. O sebepten şeytana uydum. Ve de gelmiş hadsiz, ahlaksız kadın benim karşıma bana diyor ki paralar sahte. Lan Cevo lan. O tepsinin içinde bak ağrı kesici var. Benim onu bana. Aa. Aa, o da aa, aa.
Hı.
Aa. Al bunu al.
Şimdi ağrı kesici istedin verdim. Kumanda istedin verdim. Su istedin verdim. Sıra sende.
Ne diyorsun lan?
Böbreğini vereceksin Yusuf'a.
Oğlum siz manyak mısınız? Ha? Ben ölümden dönmüşüm. Böyle bin şükür diyeceğinize benim canıma göz mü diktiniz siz? Ha?
Sen para için kendi oğlunun canına göz diktin ya. Bir şey olmaz. Ben verecektim Yusuf'a böbreğimi. Sonra olmaz dediler, bilmem ne dediler. Yani ben buraya geldiysem sana bakmak için değil.
Gardiyanın olmak için geldim. Bu hastaneden çıkmadan ne kadar evrak varsa hepsini imzalayacaksın. Anladın mı? O zamana kadar da başında bekleyeceğim senin burada. Yusuf'a can borçlusun sen. Ödeyeceksin borcunu.
Lan sen boyuna posuna bakmadan bana posta mı koyuyorsun? He?
Yok. Koymuyorum. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Yeni başlıyorum. Sen babası değilsen de Yusuf'un. Ben abisiyim. Anladın mı?
Senin gene ne işin var burada?
Sana geldim sana. Bak Cevo böbreğimi vereceğim falan deyip saçmalayıp duruyor. Sen mi giriyorsun çocuğun aklına?
Bak Fahriye, saçma saçma konuşma, benim canım sıkma. Çekil şuradan.
Sen kendi çocuğunu kurtaracaksın diye benimkini harcayacaksın öyle mi? Yemezler.
Zaten çocuk sizin ayıbınızı kapatmak için uğraşıyor. Ben ona böyle bir şey olmayacağını söyledim.
Bak ölürüm de bıçak altına yatırtmam onu. Sıkıysa alın. Eğer öyle bir şey olursa sana yapacaklarımı gör Ceylan.
Bana bak. Ben sizin gibi kansız değilim. Siz benim evladımın canına kıydınız. Ben Cevahir'in canına kıymam.